Herkese iyi günler. Bugün LOL Bebek açılışımız olacak. Kimlerle beraberiz? Adınız neydi?
Tuana Gutsaya.
Sizin adınız ne?
Esila.
Esila. Hadi bakalım açılışa başlayın. Bir görelim neler varmış.
Bunun içinde
Bu arada sizin üzerinizde sanırım Baykuş Kız'ın kostümü var, doğru mu?
Evet.
Tamam.
Bunun içinde altın lol bebek çıkar mı acaba?
Bilmiyoruz. Sizce ne çıkabilir Esila Hanım orada?
Bence bana da lol bebek acıtışı.
Hadi bakalım açın. Bir görelim ne varmış.
Bence sana pony çıkacak. Çok güzel olur. Çünkü aynısını pony şeyini giydin ya, o yüzden çıkar bence.
Hadi açalım bakalım. Açmaya başlayın.
Ben şuradan açmamız lazım. O
Tamam. Açın hadi.
yüzden.
Bir görelim neler var.
İçinde.
Esila açmaya başladı bile.
Umarım çok güzel açabilirim.
Evet. Esila'mızın ilk poşeti çıktı.
Ya benim de çıkarayım bari.
Evet, Tuana sizden de bekliyoruz.
Evet, geliyor.
Geliyor.
Bak burada kafa çıktı.
Neyin kafası acaba?
Biri lol bebeğin kafası çıktı. <gasps> Bir kafa çıktı.
Hadi bakalım Esila Hanım, sizde ne çıkıyor?
Ben burada kafa yok.
Kafası yok mu sizde?
<laughs> Çok komik.
Oo, Esila'nınki çok güzel bir renk.
Aç.
Pembe.
Benimki de pembe bakın. Bak, bakın benimki de pembe.
Evet, acaba ne çıktı Esila'nınkinde?
Altın kıyafet mi bende de çıksın ha.
Sanırım bir kıyafet.
Canım istiyor.
Hadi bakalım sende ne çıkacak?
Bende de kıyafet çıkar. Ha.
Esila'ya LOL bebek tişörtü mü çıktı?
Acaba?
Tuana'ya ne çıktı bir bakalım. Hadi aç bakalım.
Aa!
Wow! Evet, sana da bir kıyafet çıktı.
Hem de çok çoraplı.
Evet, çok güzel. Uuu.
Bende de mi?